En iyi senaryoya sahip seçilen 10 oyun sorusuna net bir cevap vermek kolay değil. Çünkü farklı kriterlere ve zevklere göre farklı oyunlar tercih edilebilmekte. İnternet ortamında en çok beğeni kazanan oyun senaryoları şu şekilde.
Do I need to remind you what is out there?
The Last of Us, Naughty Dog tarafından geliştirilen ve 2013 yılında PlayStation 3 için çıkan bir aksiyon macera oyunudur. Oyun, zombi benzeri yaratıkların istilasına uğramış bir dünyada hayatta kalmaya çalışan Joel ve Ellie adlı iki karakterin hikayesini anlatır. Oyun, duygusal, gerçekçi ve sürükleyici bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların karakterlerle bağ kurmasını sağlar.
I just want some simple gear enough to set me on my way.
I reckon it's got something to do with that girl.
It's got everything to do with that little girl.
They told me, son, you're special.
Bioshock, Irrational Games tarafından geliştirilen ve 2007 yılında PC, Xbox 360 ve PlayStation 3 için çıkan bir FPS oyunudur. Oyun 1960 yılında denizin altında kurulmuş olan Rapture adlı distopik bir şehre düşen Jack adlı bir karakterin macerasını konu alır. Oyun atmosferik, gizemli ve felsefi bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların kararlarına göre değişen sonlar sunar. Red Dead Redemption 2, Rockstar Games tarafından geliştirilen ve 2018 yılında PlayStation 4 ve Xbox One için çıkan bir açık dünya aksiyon macera oyunudur. Oyun 1899 yılında Amerika'nın vahşi batısında yaşayan bir haydut çetesinin üyesi olan Arthur Morgan'ın hikayesini anlatır. Oyun detaylı, canlı ve epik bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların özgürce keşfedebilecekleri geniş bir dünya sunar. God of War, Santa Monica Studio tarafından geliştirilen ve 2018 yılında PlayStation 4 için çıkan bir aksiyon macera oyunudur. Oyun Yunan mitolojisinden İskandinav mitolojisine geçiş yapan tanrı katili Kratos'un ve oğlu Atreus'un hikayesini anlatır. Oyun dramatik, heyecanlı ve dokunaklı bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların baba-oğul ilişkisine tanık olmasını sağlar.
You think I'm weak because I'm not like No. But at least I know the truth now.
The road ahead is long and unforgiving.
No place for a boy. You must be a warrior.
The Witcher 3 Wild Hunt, CD Projekt Red tarafından geliştirilen ve 2015 yılında PC, PlayStation 4 ve Xbox One için çıkan bir açık dünya RPG oyunudur.
6 months into the invasion, Nilfgaard's legions had pierced the heart of the Northern realms. Behind them, blood-soaked fields and war-swept wastes.
Oyun, fantastik bir dünyada yaşayan canavar avcısı Geralt of Rivia'nın hikayesini anlatır.
A lone wolf roams broken lands, Beast Slayer, a whirlwind of rage and steel.
Oyun, zengin, karmaşık ve etkileyici bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların kararlarına göre değişen sonlar sunar.
They say he was a man of sense, facing memories, facing sense. Yet amidst the chaos, he could only follow his heart.
Why has the
Half-Life 2, Valve Corporation tarafından geliştirilen ve 2004 yılında PC, Xbox ve PlayStation 3 için çıkan bir FPS oyunudur.
seen fit to suppress our reproductive cycle? Will they ever deactivate the suppression field and let us breed again?
Oyun, uzaylıların işgal ettiği bir dünyada direnişe katılan Gordon Freeman adlı bir bilim adamının hikayesini anlatır. Oyun, yenilikçi, akıcı ve sürükleyici bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların fizik kurallarını kullanarak çözmesi gereken bulmacalar sunar.
Welcome to City 17. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Attention. Miscount detected in your block. Cooperation permit full.
Metal Gear Solid, Konami tarafından geliştirilen ve 1998 yılında PlayStation için çıkan bir aksiyon macera oyunudur. Oyun, nükleer silah tehdidi altında olan Shadow Moses adasına sızan Solid Snake adlı bir ajanın hikayesini anlatır. Oyun, karmaşık, gizli ve politik bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların gizlilik ve strateji becerilerini test eder. Mass Effect 2, BioWare tarafından geliştirilen ve 2010 yılında PC, Xbox 360 ve PlayStation 3 için çıkan bir aksiyon RPG oyunudur. Oyun, uzaylı bir ırk olan Collectors tarafından tehdit edilen galaksiyi kurtarmaya çalışan Shepard adlı bir komutanın hikayesini anlatır. Oyun, derin, kişiselleştirilebilir ve heyecan verici bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların kararlarına göre değişen sonlar sunar.
Purgatory.
Portal 2, Valve Corporation tarafından geliştirilen ve 2011 yılında PC, Xbox 360 ve PlayStation 3 için çıkan bir bulmaca platform oyunudur. Oyun, Shell adlı bir kadının GLaDOS adlı yapay zekalı bir bilgisayar tarafından yönetilen Aperture Science laboratuvarından kaçmaya çalıştığını anlatır. Oyun, yaratıcı, komik ve zekice bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların portal silahı kullanarak çözmesi gereken bulmacalar sunar.
They're already here. The Elder Scrolls told of their return.
The Elder Scrolls V, Skyrim, Bethesda Game Studios tarafından geliştirilen ve 2011 yılında PC, Xbox 360 ve PlayStation 3 için çıkan bir açık dünya RPG oyunudur.
Their defeat merely
Oyun, ejderhaların geri döndüğü ve savaşların yaşandığı Skyrim adlı fiktif bir ülkede geçer. Oyun epik, özgür ve büyüleyici bir senaryoya sahiptir ve oyuncuların istedikleri gibi keşfedebilecekleri geniş bir dünya sunar.
And when the truth finally dawns, it dawns in fire. But there's one they fear. In their tongue, he's Dovahkiin, Dragonborn.